Ne Haberler kanalından herkese merhabalar. Değerli izleyiciler, sürpriz bir haber aktaracağız sizlere. Yüksek Seçim Kurulu resmi olarak açıkladı. Türkiye'de üç Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde seçim yapılacak. Yüksek Seçim Kurulu'nun yirmi Nisan iki bin iki tarih ve iki bin iki yüz kırk beş sayılı kararıyla Çankırı ili Orta İlçesi Dodurga Beldesi Belediye Başkanlığı ve Belediye Meclis Üyeliği seçiminin ilan tarihinden sonra gelen altmışıncı günü takip eden ilk pazar günü yapılmasına karar verilmiş olup, Orta İlçe Seçim Kurulu'nun yirmi yedi Nisan iki bin yirmi iki tarihli iki bin yirmi iki yedi sayılı kararıyla Çankırı ili Orta İlçesi Dodurga Beldesi Belediye Başkanlığı ve Belediye Meclis Üyeliği seçiminin üç Temmuz iki bin yirmi iki Pazar günü yapılmasına karar verilmiştir. Yüksek Seçim Kurulu resmi gazetede hangi partilerin seçime katılacağını da açıkladı. Adalet Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi, Anavatan Partisi, Bağımsız Türkiye Partisi, Büyük Birlik Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Demokrasi ve Atılım Partisi, Demokratik Sol Parti, Demokrat Parti, Emek Partisi, Gelecek Partisi, Genç Parti, Halkların Demokratik Partisi, Hür Dava Partisi, İyi Parti, Memleket Partisi, Millet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Muhafazakar Yükseliş Partisi, Saadet Partisi, Sol Parti, Türkiye Değişim Partisi, Türkiye İşçi Partisi, Türkiye Komünist Hareketi, Türkiye Komünist Partisi, Vatan Partisi, Yeniden Refah Partisi'nin olduğuna karar verdi. Zafer Partisi yeni kurulduğu için buradaki seçimlere katılamayacak. Değerli izleyiciler, bakalım önümüzdeki günlerde Yüksek Seçim Kurulu zaten seçim hazırlıkları yapmıştı. Hükümetten her an Temmuz, Ağustos ya da Kasım ayları için bir erken seçim kararı da gelebilir. Bir sonraki haberde görüşünceye kadar hoşça kalın.